Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Resident Evil Village'in beşinci bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son cadıyı öldürdük. üç cadıyı birden öldürdük. O elinde pençeli olan kadın ismi neydi ya? Onu öldürdük. Ve en sonunda da elimize bir tane bir anahtar aldık biliyorsunuz. Kanat anahtarı ve köye doğru ilerliyorduk en son biz. Artık köye giriş yapıyoruz ve köydeki bütün her yerin anahtarlarını bulup gizli yerleri açıp oyundan kurtuluyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dilerseniz oyunumuza geçelim. İyi seyirler. Haydi bakalım. Ben de kulaklığımı takayım ve kaldığımız yerden devam edelim gençler. Haydi bakalım. Abiciğim bizi öyle bir yerler bekliyor ki şu anda. Anlatamam yani size. Evet. En son burada geldik. Buranın kilidini açıyoruz ve buradan devam ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Aha vallahi geldik köye. Haydi bakalım. Şimdiki. Şurası ne abicim? Diğer taraftan kilitlenmiş burası. Ne? Ee, burası hatırlarsınız oyunun ilk başlarında girilmez yazıyordu. Direkt şunu yapıp da buraya girebilirmişiz yani. Ben hiç o zaman onu yapmamıştım. Camdan bak. Ne? Camdan bak derken? Bu kim? Nasıl senin ben? Allah cezanı vermesin seni. Burada bir şifre var. Dur. Burada bir şifre var. sıfır yedi Y M sıfır sekiz sıfır dört. Allah Allah. Bir dakika. sıfır yedi Y M sıfır sekiz sıfır dört. sıfır yedi ondan sonra sıfır sekiz sıfır dört. Tamam. Dur. sıfır sekiz sıfır dört. Tamam değil mi? Bu değil mi şifre? Allah Allah. Dur. Bir dakika.
Başka bir şey daha mı yazıyor yoksa? Tam sıfır yedi işte. sıfır sekiz. Sonra sıfır dört. Yoksa sıfır dört en başa mı geliyor? Öyle deneyelim bakalım. Ve sıfır dört var. Aa bir dakika, böyle mi yoksa? sıfır yedi sıfır dört sıfır sekiz. Bir dakika. sıfır yedi sıfır dört. Abi şifre böyleymiş. <laughs> Tamam, ne diyor? Vay vay vay. Kriko. Aha. Aha Kriko. Dur bir dakika. Ben şimdi yeni bir tabanca daha buldum da abi diğer şeyler ne işe yarayacak? Bunun gücü yüz on. Bunun gücü kaç? yüz altmış. Bunun kaç? yüz elli. Tamam, benim yeni silahım bu abi. Bunu ben güçlendiririm. Oğlum silahım çok güçlü, bana karışmayın. Mermi? As. Kriko ile şunu bir şey yapabiliyor muyuz? Ya, Kriko ile bir sanırım şunu halledeceğiz sadece ya. Bizim tabanca mermimiz bitmiş. En son kalan mermiyi de buna koymuşuz. Neyse şimdilik elimize bu yine kalsın bizim de. Kriko'yu şuna takacağız sanırım. Heh. Tamam. İyi, iyi, iyi. Bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam, bir şey yok. Burada bulmadığımız bir şeyler varmış. Oraya bir daha detaylı bir bakalım mı?
Şerefsiz niye koşuyorsun öyle üzerime doğru manyak? Allah senin cezanı vermesin. Ödüm koptu. <laughs> Üzerime doğru birden koştu manyak. Böyle bir şey yapacağını hiç beklemiyordum bunu. Ne yapayım, insanlık hali, sıktım direkt kafasına. Var mı kilit? Yok kilit. Aga. Bir şey var. Bunları gidip bir satıcıya satalım gençler. Satıcı zaten direkt burada dibimizde. Sen gel bakalım.
Welcome.
Sana satacağım çok güzel şeyler var. Şu an şunların ikisini al. Bunu al. Şunları al. Oo, bunu da al. Al. Dur şunları alma bir dakika. Yani bunları alma. Bunu al. Al sana beş tane et. Al iki tane et. Ondan sonra başka ne sat biliyor musun? Başka sana bunu satayım, al bunu. Al bunu da al. Bunlar bende kalsın reis. Bunları sana veremem. Tamam. Bu kadar.
You no longer need this?
on numara para. Geliyoruz bu silahımıza. on binini buna basıyoruz. Bir kez daha buna bas.
Aha!
Tamam. Ve geliyoruz. Yok ben istemiyorum. Bunu al.
Yes, I can.
Güzel. Nice. Bunu da al. Ondan sonra bana bir de şeyi öğret. Aynen bunun yapımını öğrenmek istiyorum ben. Bir de benim çantamı genişlet. Tamam mı?
Thank you for your patronage.
on numara oldu değil mi? Dur. Şöyle koy. Şuraya koy. Çevir şöyle koy. Dur. Küçük bir çanta düzeni yapacağım şimdi.
Aynen öyle. Bak çok güzel oldu değil mi? Mükemmel oldu ya. Vallahi. Tamam.
What the hell?
Ne gördük? Biz bir şey gördük. Bir oyunu kaydedeceğim buraya. Kırmızı bacalı evimiz bu. Bu evle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Bu evin bir anahtarı var. O anahtarı bulmamız lazım. Kırmızı bacalı ev burası. Şuraya bir çıkalım. Evi bulduk yani. Buradan çıkmadım ben hiç yukarı. Aha. Atla bakayım. Evin içindeyim. Lan cezası senin. Karıyı yemiş. Şerefsiz. Güzel. Şimdi. Bu ne? Kanatlı anahtar. Sadece bir bütünün parçası. Bütüne ulaşmak için üç parçaya daha ihtiyaç var. Oo, oo, oo.
Damn it. Better see the Duke again.
Şimdi Miranda Ana'ya iki kişi kurban ettim. üç Şubat. Miranda Ana'ya yün verdim. Bana ilaçların ve aletlerin yazılı olduğu bir liste verdi. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde oradaki her şeyi getirmemi istedi. Neden böyle bir şey istedi merak ediyorum doğrusu. sekiz Şubat. Miranda Ana'dan bir haber alamadım. Hayvanlar gittikçe daha da tedirgin oluyor. Normal bir şey yani. dört dokuz Şubat. Benden istenen eşyaları şafak sökmeden mağaradaki kiliseye getirmem söylendi. Ama orada gördüklerim çok korkunçtu. Dört soylu da oradaydı ve Miranda Ana'nın kollarında bir bebek vardı. Çocuğun yüzüne dokunmadan önce kulağına bir şeyler fısıldadı. Olanları açıklaması zor ama bebek beyaz bir Kristale dönüştü. Sonra, sonra o neden böyle bir şey yaptığını sormadan deneme, edemedim. Sorduğumda Miranda ana bana gülümsedi. Bu çocuk seçilmiş kişi. Başına ne gelirse gelsin eski haline dönebilir dedi. Sonra da her soyluya içinde bir parça kristal olan bir kavanoz emanet etti ve gittiler. Miranda anaya selam vermeyi bile unuttum. Elim ayağıma dolaştı. Hala titriyorum. O çocuk ne yaptı ki? Kim o çocuk? O çocuk benim çocuğum. O çocuk benim çocuğum. Allah belanızı vermesin sizin. Hepinizi bitirdim o. Sizin götünüzü başınızı keseceğim. Bekleyin siz. Sizin götünüzü başınızı keseceğim. Sizi var ya sizi. Sizi lime lime edeceğim oğlum. Sizi lime lime edeceğim. Mahvedeceğim sizi. Soyunuzu sopunuzu köpekler bile yemeyecek.
How was it? Did you learn anything?
I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would.
Settle down. First you must use that key and collect all of your little Rose's flasks.
Where are the rest of them?
There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest.
Lords?
Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills. It is said that he is not the only monster that lives in those waters.
Haydi bakalım.
The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone.
Vay vay vay. Gerçekten ama gerçekten şu an
If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you.
Why are you doing all this?
Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon.
Vay, vay, vay. Arkadaşlar. Devam ediyoruz reis. E, dört kanatla çevrildi zaten bu. Bak. Ya bu başka mı yani? Ha, burayı açıyor. Tamam tamam. Burayı açıyor. Haydi bakalım. İlk önce o küçük bebeği öldüreceğiz sanırım. Evet. Böyle bir şeyler var. Yokmuş tamam. <laughs> Bunlar yaşamıyor değil mi? Bebeklerin hepsini asmış. İyi, en azından gerçek bebek değil. Vay vay vay. Alana bak sen. Hop.
Ethan.
What?
Ethan, come with me. There's something I have to tell you.
Mia? What's going on?
Oğlum bu bize halüsinasyon mu gösteriyor yoksa? Halüsinasyoncu mu lan bu?
Rose feels different. Ethan, you have to fix her.
What the hell is this?
Everyone leaves me. Even Rose. I don't want to be alone.
This can't be real.
Asıl yere geldik. Oh, uykum geldi. <laughs> Anasını satayım. Beneviento bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan altı. Çok erken yaşta ölmüş.
Am I losing it?
Evet. <laughs> Deliriyoruz.
Bir dakika. Anahtar bulmam gerekiyor. Yolum kapanmış. Anılarından vazgeç diyor. Ana.
What's going on?
E fotoğraf? Sen ciddi olamazsın. E gel Ethan. Hayda. Gelmeyeceğim lan, ben kimseyi istemiyorum. Ben sadece <laughs> gitmek istiyorum. Yok, gitmek istemiyorum. Kızımı bulmak istiyorum. Şuraya bakar mısın abi? Bu benim uykumu getiriyor. <laughs> Beneviento malikanesi. O küçük kızın malikanesi. Şimdi ağzını burnunu kıracağımız, ağzını burnunu parçalayacağımız, kafasını gözünü başını keseceğimiz küçük kızla karşılaşacağız şimdi birazdan. Yani hiç şaşırmayın derim gençler. O kızı öldüreceğiz çünkü. Vay vay vay. Bu ne? Mekana gel ya. Benim niye karakter niye koşamıyor? Benim karaktere bir şey oldu, koşamıyor lan. Bir şeyler var ama giremiyoruz oraya. Şuraya bir girelim. Sakın canlanayım deme, öldürürüm ha. Hiç acımam. Dolap var, aç bakayım. Bomboş. Oğlum bu küçük kız bizim geldiğimizi bence biliyor. Her türlü biliyor da. Ses çıkarmıyor.
Ama bu ev o küçük kız için büyük değil mi o? Bence gereğinden fazla büyük bir evim var. Yani. Çok gereksiz. Değil mi? Harbiden öyle yani. Aa, şimdi girmeyeceğim ki buraya. Dur ya, ben evi gezeceğim ya. Bana ne? Aç burayı. Ben buradan gideceğim. Ben buraya gireceğim abi. Buraya yeni yer. Heh, beni aşağı götür. Ben aşağıya gideceğim. Ben aşağı gideceğim. <laughs> Bu ne? Bir sigorta kutusu diyor. Güzel. Burada bir kaset oynatıcı mı? Ne denir buna? Bir şey var. Oynatıyor. Çalışacak sanırım bu. Oğlum burası nasıl bir yer ya?
I've been waiting for so long. I'd make a much better daughter than Rose. Please, won't you stay with me? Forever?
What? Wait, where's my gun?
Hayda. Mia. Mia.
Whoa! That's a kid! Can you believe it? She's she's so energetic, it's crazy.
Bu kim? Reis. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bir yere gittik, bir bulmacada çözelim. Bir dahaki bölüm bir bulmacayı çözeceğiz ve o kızı öldüreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere gençler. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.